Terbiyesiz adamlar ya. Küfür ediyorlar ya. O Recep. Bir takım kıçımızda.
Çok kişi geldi he.
Aynen. Öldük ya direkt kafadan.
Baksana dört mü?
Çatara çutara silah sesleri.
Silah almadan kaçıyorum direkt. Lan çatıyı kaçacağım, gideceğim, terk edeceğim bu memleketi.
Yok nereye kaçacak yani?
Aha kaç.
Namussuz ne ara indi de beni tarıyor ya.
Oğlum ne silah var ne bir şey var.
Adamlar burada lan, basalım şunları. Adamını kaldırıyor. Adamını kaldırıyor Recep.
Vallahi hiçbir şey yok.
Çok güzel. Oo. 4 M4. PP. Diyorsun. Ben de zaten dedim ne oldu bir anda öldü bu adam. İki baygındı çünkü benim. Aha oyun dondu benim. Bir dakika. Hakan nereye kaçtı lan? Hangi evde saklanıyor? Recep. Aha adam yanında Recep. Ne alıyorsun M4 bırakıp? Bu değil, bana kit lazım ya. O Recep adam ileride gel. Aynen. Ben canımı bir fullemem lazım ama. Diyeceğim de neyle fullleyeceğim? Ben aspirin buldum. Yanımızda dur. Düşme lan. Geliyorum bekle.
Ne oldu? Mermi verebilirim 5.56. 5.56 ver. Al. 7.62 60 tane var. Lan yok, al bu senin olsun ya. Bunu demen iyi olmadı ama. Aa, ileride Recep. Gel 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 içeri gel. Hakan al onu Hakan. Ben burayı koruyorum, al sen onu. Zıplıyor, geliyorlar. Gelsin. Ya seni düşüremeseydim. Adamım burada, geleceğim. Bir tane kaldı, bir adam kaldı. Vur şunu. Önünde Recep içeride. Biri de solda. Uf, hepsini ben aldım lan. 4 leş. <laughs> Yani bunlara da vurmamazlık olmaz yani. Beril var moruk, alıyor mu? Bana M4 var Hakan burada.
Al, atıyorum. Atıyorum 7.62 attım.
Hafif bir ses aldım sanki. Şu 8x'i bana bıraksana moruk, 8x'i. İyi tamam. 5.56 var mı fazla? Tamam ver. Araç evde var, gördüm ben. Attın mı mermiyi? Tükür oraya. Al sana 7.62 veriyorum. Bırak o mermileri bir daha. Tamam. Hayır be. Lan ne 3 tanesi? 60 tane attım. İlkini aldın sen, 3'ü yerde kaldı, sonradan aldın 3'ü. İyi bak mermilerine. Sesin gayet geliyor.
Ben şunu alayım da.
Adam var yanımda.
Öldür o zaman Hakan.
Gel, bot olabilir.
Normal adam mı?
Bilmiyorum ki. Bot olabilir.
Ha, aynen almış Recep. Sen de atla aşağı gel hadi.
7.62 istiyor mu hala?
Al al al.
Aldım şimdi, atarım sana.
Kelle mi görüyorum kasanın içinde? Bana mı öyle geliyor? Hiçbir şey. Köprüyü alalım mı? Ben gelen. Military de varsa onlar gelir artık. Arkayı tuttular mı acaba? Buzla mı kapatıyorsun köprüyü lan? Niye? Tamam işte. Koyarım. Sen de koy Hakan.
Koyulmuyor zaten.
Ben daha bir tane koydum. iki tane. Bu aradan adam geçiyor Hakan. Nasıl buz koyuyorsun ya?
Araba geçmesin diye. Nereden adam geçiyor lan?
Adam da geçiyor.
Buradan geçmiyor adam.
Eğil de geç. Eğil de eğil de geç. Bak geçiyor.
Geçmiyor lan.
Geçmiyor lan.
Ha geçti.
Eğilip geçtin ya.
Alıyorum.
Al aynen.
M4 dipçiğini atıyorum buraya.
M4 sen ne aldın? DP mi aldın lan? DP'yi ben mi alsam?
Hani lan M200 nerede Recep?
Yok ya, bu değil oynayacağım.
Ha, lan şimdi gözüktü.
Ben almadım bir şey. Gidelim mi buradan?
Uzatman değildi. Hızlı çekimde o Recep.
Ne yapalım? Gidelim mi? Beklemeyelim. Çok açıktayız ha.
Keskin nişancı susturucu var burada.
Recep alsın.
Vallahi harbi mi lan?
Holo bir şey var mı? Dürbün var mı Recep fazladan bana atabileceğin?
Watch out!
Al lan al. Al 4x attım.
Eyvallah.
Hemen soldaki evlere mi geçeyim?
Yapıştır yapıştır bas gazla gazla.
Tamam mı? Soldaki eve mi geçeyim yani?
Sola çık açıl açıl. Neredeydi lan?
Kullanırız düşmanlara.
Ben gidelim mi?
Geliyor geliyor. Tara şunları. Biri düştü Recep.
Tamam lan dibimde lan.
Başka adam da düştü Recep.
Arkamda.
Tamam. M200 ya. Mermiyi değiştireyim kaldıracağım. Mermiyi değiştiriyorum. Bunlar bizi gitti sandı galiba ha arabayla. 3 seviye çanta var mı bunlarda ya Recep? 3 seviye başlık. İçeridekinden ne var? 8x.
I need a scope.
Var var, otomatik uzatma var, gel bunun şeyinde.
I need a scope.
8x var. Kanete yok. Bulamamışlar galiba. Bunda ne var? Hiçbir şey yok.
I need a scope.
Hakan dürbün var ya orada 4x ya.
I need a scope.
Yok ya, dürbünle işim yok ya.
I need a scope.
Silah atmaya çalışıyorum ya.
Niye?
Hayır, silah atmaya çalışıyorum ya. Baga mı girdi, ne oldu?
Gelin. Fazla ya, az bir şey gitmiş bunun canı. Değiştiririz ileride ya. Gel Hakan hadi.
Geldim geldim.
Benzini yok bunun sadece.
Benzin bak.
Gatka değil mi lan zaten ora? Ha, Gatka.
He.
Direkt almayacağım abi. Uzaktan bir keselim ilk önce.
Bekle burada bekle.
Aa, çatışıyorlar.
Ha bak.
Çatışsınlar. Çatışsınlar Recep dur. Uzaktan indiririz biz de. Leblebi gibi yerler bize. Ya bir takım indirsin birbirine. Gel lan gel. Neyse arabayı boş ver. Recep gebereceksin şimdi. Abi. Bekle tamam, bizi de bekle. Bizi de bekle. Bizi de bekle. Arkadan geldiler. Bak arkadan adam atıyor AVM'yi arkadan. Arazide bir yerde. Köşedeki binanın üstüne çıkmamız lazım. Adam adamını kaldırıyor şurada.
I need some rune crystals.
Iron kristalin. Arazide adam. Kırmızı evin arkasında kaldı adamlar Recep. İki kişiler. Bas. Adamını kaldırıyor. Aa ölmüş o. Aa motor geldi. Buggy geldi. Geçti gitti galiba. İki kişi de onlardır. Aa sıkıyor. Gördün mü adamı?
Drop düşmüş.
Son adam zaten. Drop'un arkasında mı? Basalım mı Recep onu? Araba daha arka, arabayla gelmedim ki. BDRM var ama.
Marked a location.
Recep ben onu açmaya çalışacağım, sen bak. Öldü ölecek zaten. Sıkın sıkın sıkın.
Gel gel gel, siz de gelin. Tamam. Bir bomba atacağım ona.
Watch out!
Bakın sağındaki şeyde. Hemen önündeki duvarın arkasında.
Bomba Bu duvarda mı?
Evet, hemen öndeki duvarın arkasında.
Watch out!
Bombam da yok ya, atayım tepesine. He. Öldü. Oğlum adam panik yaptı lan.
14 leş. Vay be.